Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Free Fire'da, Free Fire Max'te B R dereceli atacağız. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim diyerek hemen hızlıca videoya başlıyorum. Böyle serilerin devamının gelmesi istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olur ve like atarsanız böyle serilerin devamının geleceğini hatırlatarak videoya hemen siz de bekletmeden hemen son gaz ve son hızla giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu an girmesini bekleyeceğiz. Buraya gelene kadar tekrardan hatırlatıyorum. Abone değilseniz ve like atmadıysanız, şu an bu dakikaya kadar izlediyseniz ve like attıysanız ve abone attıysanız cidden teşekkür ederim diyerek hızlıca Battle Royale B R dereceli Siber Ada başlatıyorum. Evet arkadaşlar, şu an başladı. Bekliyoruz. Dediğim gibi aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim diyerek hemen hızlıca Free Fire Max B R dereceli oynayacağız sizlerle. Umarım sizi eğlendiren, beni eğlendiren bir maç olacağını umuyorum diyerek hemen hızlıca bu da hızlıca B R dereceli başlattım arkadaşlar. Ve beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır maç başladı. Nereye atlayacağımı ilk öncelikle bir karar vereyim. Sonra oraya atlayalım arkadaşlar sizlerle. Hmm, şuraya atlayalım. Evet arkadaşlar, oraya doğru yol alıyoruz. Siz de hala aşağıdan kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim diye. Böyle serilerin devamının gelecek, sıklıkla gelecek, çoklukla gelecek, her zaman gelecek. O yüzden siz bildirimleri de açarsanız attığım videolardan haberdar olabilirsiniz diyerek hemen hızlıca geçit meydanına doğru iniş gerçekleştiriyorum diyerek hemen hızlıca geçit meydanına doğru yol alıyorum. Balıklama bir giriş yapalım. Güzel böyle. Ve adam var ama sorun değil. Direnmeye çalışırım, bir şey yaparım, öldürmeye çalışırım, sorun değil. Hemen hızlıca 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 nereye atlayalım? Şuraya atlayalım. Evet arkadaşlar. Hızlıca bunu aldım. Bunu aldım. Tamam. Evet arkadaşlar, hala abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim diye hemen hızlıca lootlanıyorum.
Bu arada adam yok buralarda galiba. Şu anlık. Görmedim. Gözüme çarpıyor olabilir. Cidden. Pompalıyı alalım. Evet arkadaşlar, son gaz videomuz devam ediyor. P, P doksan P doksan alalım. Çok zıplıyor. Olmaz. Bu arada arkadaşlar şu mermiyi de atalım. Evet arkadaşlar, videom son gaz devam ediyor. Şu an etrafta adam yok. Görünürde adam yok. Hemen hızlıca etrafa bakalım. Yok. Şu an yakından bir silah sesi, adam sesi falan vesaire ses gelmiyor. A K'yi alalım hemen hızlıca. Her şeyi alalım arkadaşlar. Bu arada adamı gördüm haritadan. Şu tarafta doğru, şu tarafta. Hemen hızlıca buralara da bakıyorum. Ses yaptım arkadaşlar. Adam buraya doğru çekebileyim diye. Ses yaptım. Silah sesi. Evet, şu an hiçbir adam buraya gelmedi. Evet arkadaşlar, videomuz son gaz devam ediyor. Aşağıdan kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim diyerek hızlıca bu eve girdim. Bu evde baktım ne var ne yok diye. Tamam, çıkabiliriz artık. Şu an cidden hiçbir yerde adam yok diyerek önümde bir adam gördüm. Groza. Mükemmel, tamam. Arkadaşlar bir kayanın arkasında pusacağım. Etrafa bir bakacağım. Evet arkadaşlar, adamı gördüm. Şu an sıkmayacağım, çok uzakta, dürbünüm yok. Biraz daha yakınlaşalım.
Oo, mükemmel. Çok mükemmel. Aşırı mükemmel. Kafadan yüz altı vurdum. Aşırı mükemmel. Direkt anında saniyesinde vurdum. Çok pis.
Anne bir gelelim.
Çok mükemmeldi arkadaşlar. Çok mükemmeldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz son gaz devam ediyor. Evet arkadaşlar, videomuz son gaz devam ediyor. Aşağıda kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim diyerek hemen hızlıca şu tepeyi tutacağım. Buradan dürbünle, sniper'la adamları gözetleyeceğim. Açıkta vurabildiğim adamları vuracağım. Kill kasmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar. Bu arada tekrar mermi buldum. Bu mermiyi almam için eşya atmam lazım. Hızlıca eşya atalım. Bu arada önümde bir tane araçlı adam var. Şu an sıkamam. Ama önümde bir kişi daha var. Hemen hızlıca ona bir bakalım. Şu anda önümde güzel bir şey var da uzakta gitti. Evet arkadaşlar, şu anda burada pusuyorum. Son kişi kalana kadar. Evet arkadaşlar, şu anda pusuyorum. Ve sadece bir kilim var. Bu maç az kilim oldu. Ama önemli değil. Birinci olursak, ikinci olursak, bitirirsek bu da bizim için iç iyi. Ve adam gördüm. Hızlıca şu eve gir. Nerede? Bir yerde gördüm. Hemen bakıyorum evet arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan da kanalıma abone olabilirsiniz. Arkamda bir tane güzel bir parçacık. Vurdum yüz yetmiş dokuz. dört yüz kaç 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 gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar gördünüz mü? dört yüz kırk ikiye yakın vurdum adama. Çok pis vurdum bu arada ya. Otomatik olarak öldü direkt, yani yaşam olasılığı sıfır. Manyaktı ya. Çok manyak hasarlar veriyoruz.
Evet arkadaşlar. Bu arada orada bir kişi daha var. üç yüz altmış üç de buradan. Hayır ya, canlandırma özelliğini kullandı. Girsene. Up up gir. Alan geliyor. Kaç. Şu an arkadaşlar adamdan kaçmıyorum. Alan geliyor. Alandan kaçıyorum. Uzaklaşmaya çalışıyorum zaten. üç kişi kalmış maçta. O adamı da o adamı öldürürsem iki kişi kalıyor. Alan çok küçüldü zaten. Şu anda zaten adamı görebiliyorum. Vurdum bayağı adama. Hasar verdim arkadaşlar. Çok manyak gidiyoruz. O adam alana kalacak. Evet arkadaşlar. Videomuz son gaz devam ediyor ki adam önümde. Abo. Evet arkadaşlar, alev özelliğini kullandı ve beni maalesef etkisiz hale getirdi. Ama güzeldi, bayağı iyi hasarlar verdim. Hemen siz de hızlıca bekletmeden bir el daha başlatıyorum. Aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve hala şu an like atmadıysanız like atmayı unutmasanız çok sevinirim diye hemen hızlıca sizi bekletmeden bir el daha B R dereceli başlatıyorum. Hızlıca bu arada bunları alalım. Hemen hızlıca. Tamam. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca başlıyorum. Hala aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve hala like atmazsanız like atmayı unutmazsanız çok sevinirim diyerek hemen hızlıca bir el daha Free Fire Max B R dereceli başlatıyorum. Umarım sizi eğlendiren, bir de beni eğlendiren bir maç olur. İnşallah umarım bu videoda videoyu beğenirsiniz diyerek ve bu videoyu şu an buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum diyerek hemen hızlıca Bermuda B R dereceli Bermuda başlattım. Pochinki'ye atlayacağım arkadaşlar. Şu an sürenin dolmasını bekliyorum. Süre dolsun, başlayacak. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Başlıyor maç. dört saniye, üç saniye, iki saniye ve bir saniye maç başladı. Aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve hala şu an like atmadıysanız like atmayı unutmazsanız çok sevinirim diye hemen hızlıca Pochinki'ye doğru yol alıyorum. Bu arada saat kulesine atlayacağım, vazgeçtim. Burada büyük ihtimal kalabalık olur. Ama olsun. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, videomuz son gaz devam ediyor. Bu aşağıya atlayana kadar siz de aşağıdan kanalıma abone olursanız çok sevinirim diyerek son gaz devam ediyoruz. Hemen hızlıca bir silah kapmayı kapacağım. Hemen hızlıca şu silah kapalım. Hemen hızlıca. Evet arkadaşlar, hızlıca şu silahla değiştiriyorum. Aşağıdan kanalıma abone olursanız çok sevinirim diyerek hemen hızlıca etrafı lootluyorum. Ne var ne yok. Güzel şeyler buldum arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar sizi eğlendiren, beni eğlendiren bir maç olur diyerek böyle serilerinde devamlı gelmesi olursa aşağıdan kanalıma abone olursanız böyle serilerden devamları gelecek diyerek adam var. Ah siktir ya. Yapma ya. Evet arkadaşlar, adamı bekliyorum. Çatıdan düştüm. Bu ne lan, adam mı lan o? Değil.
Ya ben arkadan gideceğim ya. Ben bu adamla hiç uğraşamam. Oyun son kalan kaldım oyun oyuna sona kaldım, o adamı görürsem eğer rushlayacağım, öldüreceğim ama şimdilik artı almak için pusuyorum falan. Umarım ki sizi de eğlendiren bir maç olur. Hemen hızlıca etrafa bakıyorum. Üst seviye çanta var önümde. Hemen hızlıca onu alayım. Hey sen buraya kadar izledin ve kanalıma abone olmadın mı? O zaman hemen senin kanalıma abone olmanı bekliyorum. Hızlıca abone ol ve videoyu da izle. Evet arkadaşlar, videomuz son gaz devam ediyor. Etrafa bakıyorum ki hiç adam yok. Maalesef hiç adam yok. Hiç adam yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an etrafa bakıyorum. Ama hiç adam olmaz. Var. Adam var. Hem de en kralı var. En güzelinden. Nereden sıktı bana? Ama yapma ya. Ama yapma. Şu an niye atladın mesela? Gereksiz yere niye atladın? Yapma böyle ya. Burada adam yok. Ben hızlıca. Evet arkadaşlar, adamı gördüm. Adam araçlaydı. Bir tekrar. Mükemmel. Evet arkadaşlar, şu anda bir kilimiz var.
Evet arkadaşlar. Videomuz son gaz devam ediyor. Tekrardan kayıp şu tarafa doğru gideceğim. Hızlıca. Nereden sıkıyor? İçeriden sıkıyor. Çüş, çok kötü sıktı. Hızlıca. Evet arkadaşlar, şu anda farklı bir yere doğru gideceğim. Evet arkadaşlar, böyle serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız böyle seriler Evet arkadaşlar, mükemmeliz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir bir v birdi. Ve hızlıca hemen kay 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 kaykaya binip kayıp gidiyorum. Farklı bir yöne. Hızlıca. Bu evin içinden sonra adam vardı diye hatırlıyordum. Lan bas, lan bas. Arkadaşlar ben onu baydım ama.
Lan kaysana. Alan öleceğiz, kaysana. Lan alan öleceğiz, kaysana. Has, hayır hayır hayır, alan öleceğiz. Alan öleceğiz, alan öleceğiz. Tamam. Güzel. Devam. Devam. Coştum ben. Evet arkadaşlar, ikinci olduk. Güzel bir maçtı. Ben de güzel killer kastım. Güzel V S'ler attım. Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı. Hemen hızlıca sizi bekletmeden bir el daha başlatıyorum. Hızlıca hemen B R dereceli. Aha, aşağıdan kanalıma abone olmadıysan, abone olursan ve videolarıma like atarsan çok sevinirim diye hemen hızlıca bir el daha başlattım. Bu son el. O yüzden bunu güzel oynayalım. Bu son elim. Hemen hızlıca güzelce oynayıp kapatacağım. Bugünlük. Bugünlük. Böyle videoların devamının gelmesi için aşağıdan kanalıma abone olursan ve like atarsan çok sevinirim diye hemen hızlıca bir el daha başlatıyorum. Arkadaşlar hala açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda başladı. Gene tek yalnız.
Hemen hızlıca nereye atlayalım? Tekrar saat kulesine falan atlayacağım ya. İleriye atlayacağım. Evet arkadaşlar, videonun son gaz devam ediyor. Son elimiz, son maçımız. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim deyip hemen hızlıca saat kulesine doğru Jackto herhangi o saat kulesine doğru ilerliyoruz. Aşağıdan kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim diyerek hemen hızlıca vakit kaybetmeden saat kulesine balıklama atlayış gerçekleştiriyoruz. Adam atlıyor mu? Evet, maalesef. Adam atlıyor. Yapacak bir şey yok. Kaç kişi atlıyor? Bir kişi. Ondan da bir şey olacağını ummuyorum. Hemen hızlıca. Hızlıca.
Hadi hadi.
Tamam.
Kapatın yatın.
Evet arkadaşlar, hızlıca. Evet arkadaşlar, hızlıca buraya doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar. Şu evin arkasından ses geliyor. Bir yerden ses geliyor da nereden? Çözemedim. Evin içinden mi geliyor? Kaçma kaçma. Kaçma ya. Hemen hızlıca bir kill. Aa, çok güzel gittik ama maalesef öldük arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Aşağıdan kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim diyerek aranızdan son kezden ayrılıyorum. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenme tuşuna basabilirsiniz. Hoşça kal. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.